Köyümü unutmadım. Büyük tarla, göl yanı, sık çukuru, sabahları erken çıkan nakırı. Hayvanların barındığı ahırı unuttu sanmayın, ben unutmadım. Köprü başındaki köy pınarını, Süleyman Hoca'nın gül çınarını, köyümüzün güzelim kıranını unuttu sanmayın, ben unutmadım. Yazılar, dip tarla, çorak kaşını, hapan Kızılyaka şu in başını, Selim dedemizin binek taşını unuttu sanmayın, ben unutmadım. Çeğilpara, Kurucağın dereyi, köyümüzde yaşadığım süreyi, annemin yaptığı küllü çöreği unuttu sanmayın, ben unutmadım. Çardaklı köyünü, öte obayı, harman savurduğum kırık yabayı, pelit odunuyla yanan sobayı unuttu sanmayın, ben unutmadım. Çocuklukta koyun kuzu güderdim. Derelere sulamaya giderdim. Öyle serininde uyusam derdim. Unuttu sanmayın, ben unutmadım. Uğulcen, Mantarlık sefa yerini, Yusufoğlu hatırlar her birini. Sarraf anlar altının değerini. Unuttu sanmayın, ben unutmadım.